O etkinlikten sonra şöyle bir kahve içip olanı biteni sindirmek gibisi yok, değil mi?
Ah, kesinlikle.
HP ve Nvidia'nın sunumlarından sonra kafamda o kadar çok fikir uçuşuyor ki. Ama sanki her şey tek bir noktada birleşiyor.
Neymiş o?
Yapay zeka artık sadece havalı bir teknoloji değil, bildiğin endüstriyel bir üretim bandı haline geliyor. Ve bu bandın kurulması, özellikle bizim gibi regülasyonların sıkı olduğu coğrafyalarda hiç de kolay değil.
Kesinlikle katılıyorum. Yapay zeka fabrikası lafını boşuna etmediler. Ama benim aklımda kalan asıl şey bu fabrikanın iki farklı yüzü olduğu.
Nasıl yani?
Bir yanda HP'nin anlattığı o devasa, karmaşık, coğrafyalara dağılmış veriyi bir araya getirme mücadelesi var. Yani fabrikanın ham madde hattı. Diğer yandaysa Nvidia'nın sunduğu o ham maddeyi alıp son ürüne dönüştüren, inanılmaz derecede optimize edilmiş, neredeyse hazır makine takımları var.
Anladım. Biri olmadan diğeri anlamsız kalıyor diyorsun.
Tam olarak bu.
Çok iyi bir özet. O zaman şöyle yapalım. Aklımda kalanları üç ana başlıkta toparlayalım mı?
Harika olur.
Önce fabrikanın temelini, yani HPE'nin o dağınık veri problemini nasıl çözdüğüne ve veri egemenliği meselesine bakalım. Sonra fabrikanın motoruna inelim. Hani Nvidia'nın donanımdan çok bir yazılım şirketi olma iddiası vardı ya, o Lego benzetmesiyle birlikte.
Evet.
En sonunda da tüm bu teorinin Dünya Katılım Bankası gibi gerçek bir kurumda nasıl ete kemiğe büründüğünü masaya yatıralım. Ne dersin?
Mükemmel bir akış. Başlayalım.
Beni ilk sunumda en çok etkileyen kısım o dağınıklık meselesiydi. Artık hepimizin verisi hibrit bir dünyada yaşıyor. Şirketinin verilerinin bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı Avrupa'daki bir bulutta, bir kısmı belki de Çin'deki bir fabrikada.
Ve her birinin de yasal düzenlemesi farklı.
Aynen öyle. Bu yapay zeka geliştirmek isteyen bir şirket için tam bir kabus olmalı.
Kabustan da öte yasal bir mayın tarlası. İşte HP'nin Data Fabric adını verdiği çözüm tam bu mayın tarlasını temizlemeyi vaat ediyor. Konsept aslında basit ama çözdüğü sorun devasa.
Nasıl çalışıyor peki?
Diyor ki, verin nerede, hangi formatta, hangi teknolojinin üzerinde durursa dursun, ben sana tek bir görünüm sunacağım. Buna da Global Namespace diyorlar. Yani evrensel bir isimlendirme sistemi gibi bir şey.
Peki bu Global Namespace dedikleri şey pratikte sihirli bir klasör gibi mi çalışıyor? Yani ben sanki tüm verilerim tek bir yerdeymiş gibi mi görüyorum?
Aynen öyle. Mükemmel bir benzetme. Düşünsene, otonom sürüş algoritması geliştiren bir BMW mühendisisin.
Evet.
Test araçları dünyanın dört bir yanında veri topluyor. Mühendis için Çin'deki aracın sensör verisinin nerede durduğu, hangi sunucuda saklandığı önemli değil.
O sadece bana şu virajdaki sensör verilerini getir diyor ve sistem tıpkı tek bir klasörden dosya çeker gibi o veriyi anında bulup getiriyor. Bu devrimsel bir kolaylık.
BMW örneği gerçekten çarpıcıydı. Günde 60 terabayt veri topladıklarını söylediler.
İnanılmaz bir rakam.
Ve toplamda 250 petabaytlık bir veri havuzunu yönetiyorlar. Ama benim için en kritik nokta şuydu, hani Çin'deki veriyi ülke dışına çıkaramazsın gibi kurallar var ya.
Evet, o veri egemenliği meselesi.
İşte o kurallar doğrudan bu Data Fabric üzerinden yönetilebiliyordu. Veri egemenliği dedikleri şey tam olarak bu sanırım. Verinin hem sahibi olmak hem de nerede nasıl kullanılacağına karar verebilmek.
Tam üstüne bastın. İşte bu temel bizi yapay zeka fabrikası dediğimiz kavrama getiriyor. Fabrika benzetmesi çok havalı ama bazen içi boş kullanılabiliyor.
Doğru.
Burada ise gerçekten bir üretim bandından bahsediyoruz. Ham madde yani veri bu Data Fabric üzerinden fabrikaya giriyor. Sonra ön işleme, model eğitimi, test, kalite kontrol ve en sonunda da üretim yani gerçek uygulamaya dağıtım aşamaları var. Her bir aşamanın tıkır tıkır işlemesi lazım.
Ve bu fabrikayı kurmak için sadece altyapı yetmiyor, bir de bu bandı çalıştıracak çok akıllı bir yazılım katmanı, bir işletim sistemi gerekiyor. Bu da bizi ikinci bölüme, Nvidia'ya getiriyor.
Aynen öyle. Fabrikanın temelini attık, şimdi motorunu inceleme zamanı.
Beni en çok şaşırtan şeylerden biri Nvidia algısıyla ilgiliydi. Hepimiz onları o güçlü ekran kartlarıyla, donanımla tanıyoruz. Ama sunumda altı çizilen nokta bambaşkaydı, değil mi?
Kesinlikle.
Aslında bir yazılım şirketi olduklarını söylediler. 40 bin çalışanının %90'ı mühendis ve bunların yarısından fazlası yazılım üzerine çalışıyormuş. Bu sana ne kadar inandırıcı geldi? Sadece bir pazarlama söylemi mi yoksa gerçekten bir strateji değişikliği mi var?
Bence ikisi de. Bu onların yeni pazarlama söylemi ve oldukça etkili. Ama bu donanımın önemini azalttığı anlamına gelmiyor. Tam tersine yazılımlarını kendi donanımlarına o kadar optimize ediyorlar ki ekosistemden çıkmayı neredeyse imkansız hale getiriyorlar.
Yani bu bir platform kilitleme stratejisi aslında.
Çok sofistike bir strateji hem de. En iyi performansı istiyorsan benim donanımım üzerinde benim yazılımımı kullanmalısın diyorlar. Ve dürüst olmak gerekirse şu anki performans farklarına bakınca bu iddialarında haksız da sayılmazlar.
Bu çok daha mantıklı bir açıklama oldu. Sunumdaki o Lego analojisi de tam bu noktaya oturuyor aslında.
O analojiyi duyduğumda aklıma yıllar önce saatlerce uğraşıp bir türlü kuramadığım o devasa uzay gemisi seti geldi.
Aynen.
İşte yüzlerce farklı açık kaynaklı aracı bir araya getirip bir yapay zeka uygulaması geliştirmeye çalışmak bazen böyle hissettiriyor.
Bir parça eksik kalıyor, kılavuz anlaşılmıyor, sonuç hayal kırıklığı oluyor.
Nvidia'nın vaadi ne peki?
Nvidia'nın AI Enterprise platformuyla vaadi ise bambaşka. Al sana kutusu açılmamış, tüm parçaları içinde 200 sayfalık yapım kılavuzuyla birlikte bir Lego seti. Adımları takip edersen kutunun üzerindeki o mükemmel ve pırıl pırıl modeli elde etmen garanti.
Ve o Lego setinin en temel parçaları da NIM adını verdikleri mikroservisler. Anladığım kadarıyla bunlar Llama gibi popüler açık kaynak modellerin alınıp Nvidia mühendisleri tarafından en ince ayarına kadar optimize edilmiş, paketlenmiş ve al kullan haline getirilmiş versiyonları. Yani tekerleği yeniden icat etme diyorlar.
Kesinlikle. Tekerleği icat etme, hatta motoru bile sıfırdan yapma. Al bu optimize edilmiş, test edilmiş, garantili motoru ve kendi arabanın kaportasına tak.
O NATO örneği inanılmazdı.
Değil mi? Rakip firma açık kaynak modeli olduğu gibi kullanıp bir performans elde etmiş. HP Services ise aynı modelin NIM versiyonunu kullanarak tam 2.7 kat daha iyi performans sağlamış.
2.7 kat. Şimdi kendinizi proje yöneticisinin yerine koyun. Bu ne demek? Projeyi çok daha hızlı bitirmek, daha az donanım maliyetiyle daha yüksek doğruluk oranına ulaşmak demek.
Bu 2.7 kat performans artışı müthiş. Ama aklıma hemen şu soru geliyor. Burada bariz bir satıcı kilidi yani vendor lock-in riski yok mu?
Olmaz olur mu? Şirketler bu performans artışı için tüm yapay zeka altyapılarını tek bir şirketin, Nvidia'nın ekosistemine bağlamış olmuyorlar mı? Yarın Nvidia fiyat politikasını değiştirirse ne olacak?
Bu işin en büyük riski ve herkes bunun farkında. Ama şirketlerin yaptığı stratejik bir hesap var. O hesap şu: bu kilide girmek ve gelecekteki bir riski yönetmeye çalışmak mı, yoksa kendi başıma aylarca bu karmaşık açık kaynak dünyasında boğuşup, istatistiksel olarak %90 ihtimalle başarısız olacak bir projeye başlamak mı?
Anladım. Çoğu zaman özellikle pazara hızlı çıkma baskısı altındaysan cevap birincisi oluyor.
Kesinlikle. Riski bugünden alıp hızı ve başarıyı garantilemeyi tercih ediyorlar.
Anladım. Bu bir tercih meselesi. Nimlerin üzerine bir de blueprintler geliyordu. Eğer nimler motor parçalarıysa, blueprintlerde arabanın şasisi ve kaportasıyla birlikte gelen neredeyse yola çıkmaya hazır bir kit o zaman.
Mükemmel benzetme. Blueprintler belirli bir iş problemini çözmek için tasarlanmış komple çözümler. Örneğin dolandırıcılık tespiti veya müşteri hizmetleri sohbet robotu için bir blueprint aldığınızda içinde sadece modeller değil.
Referans kodlar falan da var.
Tabii, referans kodlar, örnek veri setleri, mimari şemaları, yani projenin iskeleti hazır geliyor.
Bu geliştirme süresini aylardan haftalara indiriyor.
Peki, bu kadar güçlü bir teknoloji yığını var elimizde. Lego setleri, fabrikalar, optimize edilmiş motorlar. Ama bu regülasyonların ve güvenlik duvarlarının olduğu gerçek dünyada. Mesela bir bankanın içinde neye benziyor? İşte Dünya Katılım Bankası'ndan Rıfat Deregözü'nün sunumu tam da bu noktada her şeyi somutlaştırdı.
Kesinlikle. Benim için de etkinliğin en can alıcı kısmıydı.
Teoriden pratiğe geçiş anı.
Aynen. Sahneye çıktıklarında ilk vurguladıkları şey en temel zorluklarının teknoloji değil, regülasyon ve bilgi güvenliği olduğuydu.
Evet.
Türkiye'deki bankacılık kuralları çok net. Kritik müşteri verisi ve sistemler ülke sınırları dışına çıkamaz. Bu tek bir cümle, yurt dışındaki büyük bulut sağlayıcılarının sunduğu pek çok hazır yapay zeka servisini kullanmanızı imkansız hale getiriyor.
Bu durumda da HPE Private Cloud AI gibi kendi veri merkezinize kurabileceğiniz on-premise yani yerleşik çözümler bir tercih olmaktan çıkıp
Neredeyse tek seçenek haline geliyor.
Doğru.
Ve bankanın bu zorluğun etrafından dolaşmak için kurduğu strateji bence ders niteliğindeydi. Üç adımları vardı. Birincisi yönetişim. Hemen bir yapay zeka yönlendirme komitesi kurmuşlar.
Ama işin sırrı bu komitenin içinde sadece IT'cilerin olmaması, değil mi?
Kesinlikle. İK, hukuk, pazarlama, iş birimleri, herkes masada.
Bu neden bu kadar önemli?
Çünkü yapay zeka projeleri sadece IT'nin arka odasında yürüdüğünde ölüyor. IT harika bir model geliştirir, tam kullanıma alacakken İK departmanı "Bir dakika, çalışanların performans verisini bu modelde kullanamazsın" der, proje durur.
Anladım.
Hukuk departmanı "Bu modelin kredi kararı ayrımcılık yaratabilir, yasal riskimiz var" der, proje iptal olur. İşte bu komite o potansiyel mayınları projenin en başında temizlemek için var.
Tüm kurumun projeyi sahiplenmesini sağlıyor. Çok mantıklı. İkinci adımları da odaklanma idi. "Biz bankacıyız, teknoloji üreticisi değiliz" dediler. Bu cümle çok basit gibi dursa da altında derin bir felsefe yatıyor.
Kesinlikle. Bu, benim enerjim o karmaşık Lego setini sıfırdan yapmakla uğraşmak değil, o hazır Lego setini alıp kendi bankacılık süreçlerime nasıl değer katacak şekilde kullanacağıma odaklanmak demek. Enerjilerini doğru yere kanalize ediyorlar.
Bu yaklaşım kulağa mantıklı gelse de sence gelecekte teknoloji yetkinliğini tamamen dışarıya bırakmak bir risk oluşturmaz mı? Bir noktada her şirket bir teknoloji şirketi olmak zorunda kalmayacak mı?
Bu çok yerinde bir soru ve her şirketin kendine sorması gereken bir soru. Bence buradaki denge kritik. Onlar teknolojiyle hiç ilgilenmiyoruz demiyorlar. Altyapı teknolojisini sıfırdan üretmiyoruz diyorlar.
Anladım.
Seçtikleri platformu anlayacak, yönetecek ve onun üzerine kendi işlerine özel uygulamalar geliştirecek yetkinliği yine kendi işlerinde tutmak zorundalar.
Ama bunu yaparken HPE ve Nvidia gibi devlerin Ar-Ge gücünü arkalarına alıyorlar. Bu, akıllıca bir kaynak kullanımı.
Ve son adımları da adım adım ilerlemeydi. En karmaşık, en havalı projeden başlamak yerine hızlı sonuç alabilecekleri, kolay kazanımlar elde edebilecekleri kullanım senaryolarını seçmişler.
Bu aslında psikolojik bir hamle. Unutma, yapay zeka projelerinin sadece %10'u pilottan çıkıp gerçekten üretime geçebiliyor.
Çok düşük bir oran.
Bu kadar yüksek başarısızlık oranının olduğu bir alanda ilk projenizde büyük bir hezimete uğrarsanız tüm organizasyonun motivasyonu kırılır. Bir daha yapay zeka lafını duymak istemezler.
Doğru.
Küçük ama anlamlı bir başarıysa herkese bakın yapabiliyoruz mesajı verir ve bir sonraki daha karmaşık proje için cesaret aşılar. Bu yüzden bu yaklaşım çok değerli.
Konuşmalarında yol arkadaşlığı ve ekosistem vurgusu da çok dikkatimi çekti. Bu karmaşık yolda yalnız yürümek istemiyoruz dediler.
Ve bence projenin başarıya ulaşmasındaki en kritik faktörlerden biri de bu olacak. Çünkü bu teknolojiler o kadar hızlı değişiyor ve o kadar karmaşık ki tek bir şirketin her şeyi bilmesi imkansız. Güvenilir bir teknoloji ortağıyla, bir ekosistemle birlikte hareket etmek riski dağıtmak anlamına geliyor.
Ve en son yeniliklerden de anında haberdar olmak demek.
Aynen öyle. Bu uzun vadeli bir yatırım.
Şöyle bir toparlayacak olursak, senin aklında tüm bu sunumlardan sonra en çok ne kaldı?
Benim için en çarpıcı olan şey Lego seti benzetmesi oldu. Kurumsal yapay zeka dünyası artık kahraman veri bilimcilerin tek başlarına mucizeler yarattığı bir yer değil. Bu standart parçalarla, net bir planla, öngörülebilir sonuçlar üreten endüstriyel bir süreç haline gelmiş.
Yani icat çıkarma dönemi bitti diyorsun.
Bitti. Nvidia'nın NIM ve Blueprint'leri gibi hazır ve optimize edilmiş araçlar, şirketlerin o sancılı icat çıkarma sürecini atlayıp doğrudan değer üretme kısmına geçmelerini sağlıyor. Bu, oyunun kurallarını değiştiren bir şey. Peki ya senin için?
Benim için ise ana mesaj fabrika metaforunun ne kadar yerinde olduğu. Kurumsal yapay zeka tekil modellerden ziyade uçtan uca bir üretim hattı kurma işi. Ve bu fabrika özellikle veri egemenliğinin ve regülasyonların bu kadar kritik olduğu hibrit dünyada donanımdan çok daha fazlasını gerektiriyor. Akıllı bir yazılım katmanı ve güçlü bir ekosistem olmadan bu fabrikayı çalıştırmak mümkün değil.
Kesinlikle.
Dünya Katılım Bankası örneği de bu fabrikanın sadece bir hayal olmadığını, en sıkı kurallar altında bile kurulup işletilebileceğini gösterdi.
Aynen öyle. Bu da beni bir sonraki adıma düşündürüyor aslında.
Etkinlik, bir bankanın regülasyonlar yüzünden verisini ülke içinde tutmak için böyle bir özel yapay zeka fabrikasına nasıl mecbur kaldığını gösterdi.
Bu durum aklıma şu soruyu getiriyor. Veri sınırlarının ve veri egemenliğinin giderek daha önemli hale geldiği bu dünyada bu tür yerel yapay zeka fabrikaları acaba sadece bankalar gibi regüle sektörler için bir zorunluluk olmaktan çıkıp verisini stratejik bir varlık olarak gören her türlü şirket için standart bir rekabet avantajı haline gelebilir mi? Üzerine düşünmeye değer.
Çok iyi bir nokta. Belki de gelecekte en değerli şirketler, en büyük global bulut sağlayıcılarını kullananlar değil, kendi verileri üzerinde tam egemenliğe sahip, kendi yerel fabrikalarını en verimli şekilde çalıştıranlar olacak. Bunu zaman gösterecek.